Direksiyon eğitmenin hocadan sevgilerle bugün bizim Ovacık parkurundayız. Forum Ankara'nın olduğu yerde Ovacık sınav alanındayız. Furkan Bey ile şu anda sınav başlangıç noktasından başladık ve Ovacık pistinde sınava son hazırlığımızı yapıyoruz. Ve sınav modunda bir parkur tamamlamaya niyetimiz var. Başlangıç noktasından ilk başlayınca Ovacık parkurda ilk gelen sınav alanımızdaki ilk gelen parkurun ismi İki Duba Arası Park. İlk önce iki duba arası park işlemini yapacağız arkadaşlar. Daha sonra L park işlemi yapacağız. Bekleyelim. Evet, iki duba arası park işlemine geldik. İlk önce aracımız kesinlikle ne olacak Furkan Bey?
Paralel olacak.
Kesinlikle paralel olacak. Daha sonra paralel olduktan sonra ayarlarımızı yapacağız. Evet, hemen paralelliğimizi yakalayalım. Evet, yola ilk önce ne oldu? Düz olduk. Direksiyonumuzu nasıl bir hale getiriyoruz daha sonra? Düz. Nereye ayarlıyoruz Furkan Bey?
Siyah dubayı.
Evet, siyah dubayı.
Bize göre ayarlayacağız.
Evet, nerede göreceğini biliyorsun. Ayarla bakalım sen. Kendine göre. Durdur Mehmet, sorun yok. Gördün mü?
Gördüm.
Evet, demek ki şöyle. Evet, kelebek camın son noktada ayarladın. Direksiyonu tam sağ yaptın. Dörtlü sinyalini kesinlikle yakıyorsun. Vitesini de geriye tak. Heh. Debriyaj tazeli. Heh, tamam. Gel. Şimdi taktın. Nereyi görüyorsun şu anda Furkan? Evet.
Aynadan arkadaki sarı dubayı görünce duracağım.
Evet. Gördün mü? Arkadan sarı dubayı sol aynamızdan gördük. Şimdi direksiyonu düz yaptık. Daha sonra ne yapıyoruz?
Siyah dubayı arkamıza alınca.
Evet. Siyah dubayı şu şekilde senin açından alınca sırtına tam sol manevra yaptık. Geliyoruz. Bakalım Mehmet Furkan Bey. Yumuşak geliş ama senden ricam. Şöyle yerdeki çizgiye bakıyoruz değil mi? Evet. Aynamız yerde. Paralelliği yakaladığımız an park bitmiş oluyor. Hemen dörtlüyü ne yapıyoruz? Söndürdük. Evet, vites kaça aldın? 1'e. Sinyaller yanıyor. Her şey doğru. Müsaitse ne yapacağız? Yumuşak yumuşak çıkacağız. Hadi bakalım. Çıkarken burnu kurtardıktan sonra kesinlikle sol taraftan köşeye bak. Acele etme ve sağ şeritten çıktığımız şeritle beraber devamlı geçiyoruz. Hareketimizi devam ettiriyoruz. Evet, şimdi iki duba arası parktan çıktık. Hemen L park istasyonuna ilerliyoruz. Evet, parkla ilgili problem yok. L park istasyonuna şimdi ilerliyoruz arkadaşlar. İkinci istasyonun adı L park istasyonu Ovacık Parkur'da. L park istasyonuna doğru hareketlendik. Uygun olan L parka giriş yapacağız.
Sınav anında sakin, aceleci olmadan, yumuşak, temiz, hiçbir yere yetişmiyoruz. Maksat parkuru tam bitirmek. L park yapacağız. Uygun olan L park istasyonunu seçtikten sonra bakalım o 7'ye ilerliyor mu, 8'e mi ilerliyor bakalım. Biz 9'da yapabiliriz. Müsaitse. Evet. Tamam, 9. istasyona giriyoruz arkadaşlar. İlk önce düz geldik. Vitesimizi geri vitese aldık. Dörtlü sinyalimizi yaktık. Ve aynamızı hemen uygun pozisyonda tutuyoruz. Tam sağ manevrayla giriyoruz. Ve burada ne yapıyoruz? Esnedik. Kelebek camın son noktanın dibine gelecek. Hadi bakalım. Düzelt kendini, ayarını yap iyice kelebek camda. Evet. Şimdi gördün mü Furkan?
Gördüm.
Evet, bakıyoruz nerede? En son noktada. Evet, başlayabilirsin. Tam sağ manevra ile geldikten sonra aynadan ne yapıyoruz? Dubayı kurtarıyor mu bakıyoruz değil mi? Evet, kurtardı. Yumuşak geliş. Sonra sol aynadan baktık. O dubayı da kurtardık. Artık ne yapıyoruz? Paralellik. Şöyle çizgiyle paralel olunca aracımız durduk. Dubayı geçene kadar ve aracım Dubayı bunu geçti. Hazır. Çıktık. Sendeyiz. Çıkabiliriz. Evet. Çıkarken de hemen ayna hizamıza geri gelmez dubamız. Hemen sağ manevrayla çapraz bir şekilde çıkış yapıyoruz. L Park istasyonu, Ovacık Parkur'daki L Park istasyonu bu şekilde arkadaşlar. L Park istasyonundan çıktık. Bundan sonraki olan istasyonun ismi 25 metre geri geliş, yokuş kalkış ve ani fren. Diğer istasyonlara doğru yolculuk yapıyoruz. Furkan Bey bizi götürüyor. Evet, diğer istasyona ilerliyoruz parkurdan arkadaşlar. Daha sonra o istasyonlarda videomuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, 25 metre geri geliş istasyonuna yanaşmış durumdayız. Furkan Bey çok temiz geldi. Yoldaki sulara falan bile basmadı. Şu anda devam ediyoruz ileriye doğru. Evet. Geç bakalım hemen yanından. Evet. Şöyle bir daha gel. İçeri gel Furkan. Sınavda oradan girince düz devam edeceksin. Acele etme. Evet, şu dubanın orada duralım. Birinci dubanın önünde şu kısımda. Evet, 25 metre geri gelişi yapacağız.
Evet, 25 metre geri geliş istasyonundayız. Ne yaptık Furkan? Dörtlüyü yaktık. Buradaki amaç ne? Aracımızı geri vitese aldık. Paralel sarı çizgiye basmadan, soldaki şeritten çıkmadan düz bir geliş yapacağız. Burada yola düz olursak direksiyonumuzu fazla oynatmadan düz geliş yapacağız. Yanaşmak istersek sağa manevra, uzaklaşmak istersek sola manevra kırabiliriz. Evet, yeterli. Hemen dörtlüyü söndür. Birinci vitesi aldık ve düz devam ediyoruz. Nereye doğru? Yokuş kalkış alanına doğru. Mehmet Bey yok burada. Evet, yokuş kalkış alanına geldik. Bu istasyonda da arkadaşlar hemen dur kalk yapacağız. Durunca dörtlümüzü kesin yakıyoruz. Biraz bekliyoruz. Daha sonra söndürüyoruz. Evet. Komisyonumuz tamam kalkabiliriz dediğinde sol sinyal verip aynadan kesin kontrol yapıyoruz. Hadi bakalım kalkabiliriz. Evet. Gazımızı burada verdik. Buradaki amaç gazınızı yükselttiğinizde debriyaj pedalından hemen kurtulmayın. Yarım debriyajda biraz bekleyin. Aracınız güçlü halde yukarı kalkmasını sağlayın gaz pedalıyla. Yokuş kalkışı da yaptık. İncek parkurda yokuş kalkış alanından sonra hemen ışıklar var. Dönüşte de bir ışık var arkadaşlar. Burada dönerken tek bir kırmızı ışık yanıyor. Orada kesinlikle duruşunuzu yapmak zorundasınız. Evet. Ne oldu? Kırmızı yandı. Bekliyoruz. Daha sonra çatal dönüşünde buradan sağa dönerken ileride bir ışık daha var. Orada da kesinlikle duruş yapacağız. Geçme işlemi yok. Yeşil ışık yandı, devam ediyoruz. Dediğim gibi şu anda bakın sağda ne yanıyor Furkan Bey? Kırmızı ışık yanıyor.
Yaya geçit.
Yaya geçidi. Evet. Duracağız. Bekleyeceğiz. Sönecek. Şöyle. Evet, geçebiliriz. Evet. Kalkarken genellikle gaz pedalımızın gücünü iyi vermemiz lazım. Debriyaj pedalıyla da yumuşak bir hassasiyetle oynamamız gerekiyor. Sınav boyunca şeritten ayrılmamamız lazım. Şeridimize uymamız lazım. Sinyal kuralları kesin uyulacak. Dörtlü sinyaller kesinlikle yakılacak. Geri gelişlerde L park yaparken yokuş kalkış. Bunların hepsinde kesinlikle yakılacak, dörtlü sönecek. Söndükten sonra çıkışlarımızda kesinlikle sol sinyal verilecek ve güzergahımız devam edecek. Evet Mehmet Bey, soru var mı?
Yok hocam.
Yok, tamam. Biraz sonra sen de zaten başlayacaksın.
Ben de nasıl sürülmeyeceğini göstereceğiz.
Ha, sen de nasıl sürmeyeceksin? Yok canım, estağfurullah. Sen de park ederken kısa kısa şeyler koyarız. Kısa gösterimler. Mehmet Bey park ederken, L park yaparken.
Hızlanayım mı hocam biraz?
Normal 50 ise 50'de kullan.
50 değil.
Tamam, 50'de kullan o zaman.
Sınavdaki komisyon da ister istemez 50'de kullan diyecek. Fazlası yok. Ne dedik? Temiz bitiriş. Gayet iyi. Sınav anında işte takip mesafelerimiz, çevre kontrolü vesaire çok iyi olmalı. Evet, buradan nereye gidiyoruz? Ani frene gidiyoruz. Evet, ani fren alanına doğru yaklaştık arkadaşlar. Ani frende amaç 30 km hıza sabitleyeceğiz hızımızı. Ve ani fren, debriyaj freni sert bir şekilde çökeceğiz. Fazla sağa yanaşmayalım. Aynen. Ben sana komut vereceğim. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Yapabilirsin. Evet. Ani frenden hemen sonra acele etmiyoruz. Vitesimizi bir aldık. Evet, sol sinyalimizi verdik. Ayna kontrolümüzü kesin yapıyoruz. Daha sonra da çıkış işlemini gerçekleştiriyoruz. Evet, gidebiliriz. Gayet güzel. Şeridimize sonra alanımıza giriyoruz. Orta şeritten işlemimize devam edeceğiz. Orta şeridi alabilirsin ve işimize devam edebiliriz. Gayet iyi. Sınav boyu ayna kontrolleri ve sinyaller çok çok önemli. Sinyal hatası istemiyorlar. Bir, iki normalde iki sinyal unutma hakkımız var. İki stop hakkımız var. Yönetmelik değişebiliyor bazen. Evet, ileriden devam ediyoruz. Ani frenden sonra ışıklardan nereye dönüyoruz Furkan Bey?
Bu yapıp yine aynı başladığımız noktaya döneceğiz.
Evet. Geleceğiz. Buradan nereye döneceğiz? Çataldan sağa döneceğiz. Çatal dönüşünde orada ne vardı bizi bekleyen yine? Bir yaya ışığı var.
Yaya ışığı.
Yaya ışığı yanıyorsa kesinlikle ne yapıyoruz? Duruşu yapıyoruz. Yaya ışığımız yanıyor mu? Yanmıyor. Uygun vitesimiz kaçtı? 3'ten 2'ye alıyoruz. Sol tarafı ne yapıyoruz? Kontrol ediyoruz ve sağ şeritten girdiğimiz şeritte çıktığımız şerit nasıl oluyor ilk önce? Aynı. Sağ şerit bizim ne şeridimiz? Hızlanma şeridimiz. Daha sonra ne yapacağız Furkan Bey? Acele etmiyoruz. Evet. Arkasına doğru tek tek şerit değiştirirken ne? Bir tane bir tane. Evet, bunu değiştirdik. Şeridimiz aynamızdan baktık. Müsaitse bir daha değiştiriyoruz. Daha sonra müsaitse bir daha. Evet. İleriden de ada dönüşü, göbekten U dönüşümüzü yapacağız. Ve başlangıç noktasında sınavımız bitmiş olacak. Aracın bağırıyorsa Vites büyüt derler. Ama sınav boyu 70'i geçmeni istemiyoruz. Neymiş hız kilometresi burada? 70. Ovacık'taki ana yolun alanı 70 arkadaşlar. Ve yokuş kalkışla ani frenin arası da 50 kilometre hızla takip etmemiz isteniyor. Buradaki hız mesafeleri bu şekilde. Hız tabelalarımız bu şekilde bize uyarı veriyor. Kırmızı ışığımız yandı ve ada dönüşü yapacağız ileriden. Ada dönüşlerinde eğer U dönüşü yapacaksak kesinlikle ya sol şerit ya da hemen orta şeridi seçmemiz lazım. Dönüşlerde de çevremizi iyi kontrol etmemiz gerekiyor. Kalabalığa dalmıyoruz. Ada dönüşü de son dakikaya kadar önemli. Ada dönüşüne geldik. Evet, dediğim gibi müsait olan şerit hangisi? Bakıyoruz. Gördüğün gibi araç sol sinyal verdi. Sola dönecek belirli. Sen de yanına nasıl yanaşıyorsun? Yumuşakça yanaşıyorsun ve toparlıyorsun kendini. Ada dönüşlerinde kesin olması gereken şu. Aracını içeriye girdikten sonra dönüş yapacak olsan bile direksiyonu kesinlikle düz hale getir. Ki hangi manevrayı yaptığın aklında kalsın diye. Kesinlikle düz halde bekleyeceğiz. Sarı yandıktan sonra sol tarafı kesin kontrol ediyoruz. Sağ tarafı kesin kontrol ediyoruz. Bizim önümüze atlayan araç var mı? Evet. Ve bu göbeği de döndükten sonra arkadaşlar sınavımız başarıyla tamamlanmış olacak. Sakin ve sükunet çerçevesinde. Evet, hazırlığını yapabilirsin. Evet, soldaki aracı takip ettim Furkan Bey. Evet, aynen. Orta şeritten girdiysen nereden çıkıyorsun? Orta şeritten çıkıyorsun. Burada çizgileri kesinlikle geçmiyoruz. Gördüğünüz şu yaya çizgileri, yani ışıktaki yaklaştığımız beyaz çizgilerin alanları kesinlikle arkadaşlar geçmiyoruz. Geçersek sınavımızda başarısız olduğumuz sayılıyor. Kırmızı ışığın dibinden geçiyor bak o çizgiler. Şu öndeki beyaz düz var ya, o. Evet, direksiyonumuzu yine ne yaptık? Düz hale getirdik ve düz devam ediyoruz. Başlangıç noktamıza ilerliyoruz ve Ovacık sınav alanındaki parkurumuz böylece tamamlanmış oluyor. Evet Furkan Bey, gayet iyiydi. Gayet güzel, temiz, başarılı bir parkurdu. Yine ileride sağda duruş yapabiliriz. Evet.
Evet. Gayet iyi. Evet arkadaşlar, Ovacık Parkur'un başlangıç noktasına tekrar geri geldik ve sınavımız burada bitmiş oldu. Sınavda Furkan Bey'e ve Mehmet Bey'e başarılar. Furkan Bey, yayın yapıyorum. İznim vardı.
İznim var.
Teyit ettik, onayladık. Şimdiden başarılar. Direksiyon eğitmeni Can Hoca'dan sevgilerle iyi seyirler arkadaşlar.